Başsağlığı mesajını okuyorum. Ülkemizin güvenliği, halkımızın huzuru için yüksek bir vazife şuuruyla görevini ifa ettiği sırada şehit düşen kıymetli oğlunuz Bahadır Rıdvan Talay için Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bu acı haberin hepimizi derinden üzdüğünü belirtiyor. Sizler başta olmak üzere merhum şehidimizin kederli aile bireylerine ve yakınlarına başsağlığı, sabır ve metanet diliyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Sayın Valim, müsaadenizle şehidimizin özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş, Kıdemli Çavuş Bahadır Rıdvan Talay, dört Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Sakarya ilinde doğmuştur. on üç Eylül iki bin yirmi bir, on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında İstihkam Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'ndaki eğitimini başarıyla tamamlamayı müteakip on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde on birinci Komando Tugayı İstihkam Savaş Bölük Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Bahadır Rıdvan Talay, on dördüncü Komando Tugay Komutanlığı emrinde görevli iken on iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Irak Kuzeyi Pençe-Kilit Kararlılık Harekatı bölgesinde Miska köyünde icra edilen arama tarama faaliyeti esnasında meydana gelen E Y P patlaması sonucu şehit olmuştur. Şehit İstihkam Astsubay Kıdemli Çavuş Bahadır Rıdvan Talay bekardır. Şehidimizin ruhu şad olsun. Arz ederim.